Türk futbolu Beşiktaş ve Beşiktaş'ta yaşanan krizler dışında bir şey konuşamıyor. Hasan Arat ve Giovanni Van Bronckhorst ile ilgili sürekli iddialar ortaya atılırken dün gece saatlerinde hiç beklenmeyen bir gelişme yaşandı. Beşiktaş resmi X hesabından yapılan paylaşımda camia efsanesi Samet Aybaba ve Brad Fridel ile yolların ayrıldığı açıklandı. Ayrılık açıklamasında şu sözler kullanıldı. Samet Aybaba ve Bradley Howard Friedel'a emekleri için teşekkür ederiz. Futbol takımları Genel Koordinatörümüz Samet Aybaba ve Yönetim Kurulu Danışmanımız Bradley Howard Fridel ile yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Kulübümüze hizmetleri nedeniyle Samet Aybaba ve Bradley Howard Friedel'a teşekkür eder, bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz. Bu gelişmenin ardından ise Beşiktaş'ta sular durulmadı ve tüm olaylar bir bir ortaya döküldü. Samet Aybaba ve Brad Fridel ile yolların ayrılma sürecinde hiçbir yönetim kurulu üyesinin haberi olmaması içeriği de karıştırdı. Sabah saatlerinde Asbaşkan Onur Göçmez istifasını yönetime sundu. Daha sonra medya mensuplarına kısa bir yanıt veren Samet Aybaba, görevden alındığımı telefonuma gelen WhatsApp mesajı ile öğrendim, basın toplantısıyla her şeyi açıklayacağım dedi. Öğle saatlerinde yönetim kurulu üyesi Işıl Zeybek görevinden istifa etti. Asbaşkan Mete Vardar ise takımı yalnız bırakmamak için kararımı cuma günü açıklayacağım dedi. Son olarak ise Medya ve İletişim Grubu Koordinatörü Okay Karacan'la yollar ayrıldı. Sosyal medyadaki iddialara göre Hüseyin Yücel ve Feyyaz Uçar'ın da istifa edeceği söyleniyor. Beşiktaş'taki yaşanan tabiri caizse çöküş döneminin sonunda bizleri neler bekliyor merakla takip edeceğiz. Kulüp içinde neler oluyor, kim hangi isimle hareket ediyor, Mayıs'taki seçim ne olacak? Hepsi ve daha fazlası için Futbol Ekstra'ya abone olmayı unutmayın.